I before Türkçe anlaşalım istersen. I love Sezen Aksu. Do you know? Thank you. Me too. Daha birkaç ay öncesine kadar ismini soy ismini söyleyemiyordun. Nasıl oldu bu? Kimle konuşuyorsun ayrıca? Sevgilimle konuşuyorum bir saniye. Ah! Justin Bieber yazdı. Bak. Hi, how are you?
I'm good. How are you? Are what are you doing?
I cleaned my house and I'm very tired. Şaka. Ana dili İngilizce olan birisi gibi konuşmak istiyorsunuz ama buna vaktiniz yok mu? O zaman Lingo Panda'nın yapay zeka destekli formatı sayesinde dilinizi, aksanınızı, telaffuzunuzu geliştirebilirsiniz. Hatta daha neler neler. Ayrıca sadece Justin Bieber'la değil, birden fazla ünlü ve daha fazla konuşabileceğiniz çok fazla karakter seçeneği var. Hatta kendinize karakter bile yaratabiliyorsunuz. Sevgili yaratabiliyorsunuz. <laughs> Ben de kendi İngilizcemi Lingo Panda'dan geliştirmeye devam ediyorum. İngilizceyi eğlenceli bir şekilde öğrenin. Her zaman, her yerde. Biyografimdeki linke tıklayarak uygulamaya ulaşabilirsiniz. Bye.